Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Halil Badır, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün Konya Cihanbeyli Kutu Kuşağı'ndayız. Mehmet Yorulmaz. Değil mi?
Evet.
Mehmet Yorulmaz amcamızın yanına geldik. Mehmet Yorulmaz amcamız burada tarımla uğraşıyor, çiftçilik yapıyor, hayvancılıkla uğraşıyor. Büyükbaş hayvan işletiyor. Kendisine soruları soracağız. O da bize cevap verecek. Haydi videoya geçelim. Videoyu izlemeden önce lütfen bir abone olalım. Daha sonra bir beğeniyle, bir yorumla bize destek verin. Teşekkür ederiz. İyi seyirler. Selamünaleyküm dayı.
Aleykümselam.
Merhaba.
Merhaba Halil ağa.
Çetki.
Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Seni bir tanıyalım falan.
Kutu Kuşağı'ndan Mehmet Yorulmaz.
Evet.
İşte böyle büyük başla uğraşıyoruz. Hayvancılıkla, tarımla.
Evet.
Başka bir iş yaptığımız yok.
Daha ne yapacaksın?
Yani işte.
Tarım varsa, büyük baş varsa, besicilik varsa.
Var. Var, var, var.
Daha ne yapacaksın bu yaşta maşallah.
Var. Var.
Bunlar ne?
Ha, gübre, gübre.
Ha, gübre.
He. Ha, gübre işte bu karaca yem mi falan filan işte mesela ben.
Burada ne varmış?
Akşam miriş getkem öderi.
Miriç.
Ufaklar. Ufaklar. Tavuk ya.
Miriç ciyele.
Cele.
He.
Cele.
Arkadaşlar maşallah diyelim lütfen. Mehmet amcamızın buzağları, inekleri, oh maşallah maşallah. Bunlar da cins hayvanmış ha oğlum.
Ara bunlar hepsini Ödemiş'ten aldım. İzmir'de.
Öyle mi?
Ha ya. Küçük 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 küçük. Ha!
Ha.
Ha!
Maşallah inekler de inekmiş ha.
Hey!
Maşallah maşallah. Tank gibi tank.
Tank.
Vallahi tank gibi.
Bana ne ki ağır gebene.
Öyle mi?
Er.
Bunlar hoş da yine.
Bana hoş değilim. He.
Maşallah maşallah.
Hey!
Peki sen şimdi bu küçük buzalar ne yapacaksın dayı? Bu...
Bunların zaten 30-32 tane.
Evet.
11 tanesi dişi, 20 tanesi erkek.
Evet.
Erkekleri satacağız, dişilere bakacağız.
Erkekleri bu şekilde mi satacaksın yoksa bakıp mı satacaksın?
Müşteri de gelirse hemen satarız.
Ha.
Bu işine bana ben.
Tamam.
Tabii.
O zaman biz bunları çekelim çünkü hayvan pazarlarına da gittiğimiz için oradaki tüccarlar da bizi takip ediyorlar. Almak isteyenler buyursunlar. Daha o Kaç tane erkek?
20 tane. 20 tane erkek.
20 tane erkek. Bunlar kaç aylık ortalama?
İşte 6-7 aylık. 6 aylık.
6 aylık. He?
He. Tabii ufakları da var.
Sadece erkekleri satacağım.
Ha, dişiler kalacak.
Tamam. Mesela bu erkek.
Ha, bu erkek. Yok ister o bir erkek, bir erkek.
Fiyat belli mi?
Fiyat belli değil. Gelecek adam pazarlığımızı yapacağız. Yani.
Peki o zaman sen numaranı burada söyler misin?
Tabii.
Seni arasınlar. Evet söyle.
535 572 06 67 Mehmet Yorulmaz.
Evet. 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 Tamam, teşekkür ederim. Bu numaradan Mehmet amcaya ulaşabilirsiniz arkadaşlar.
Tamam.
Ben sizin bunları satın almanız için de detaylı video çekiyorum. Böyle tam iyi bakacağınız, kilolarına karar vereceğiniz buzaları böyle detaylı çekiyorum. İçinde irileri de var, küçükleri de var. Artık ortalama bir fiyat. Peki tek tek satar mısın?
Yok yok.
Ha, 20'sini birden vereceğim.
Ya birden olmaz. 20'sinden 15'ini seçme de olur.
Ha ha. Hasson iyi. Bu arada
20 tanesinden 15'ini seçsin alıcı olan.
Bu arada ineklerimizi de çekelim arkadaşlar. Şu simentallara bak ya. Ya bunlar maşallah çok et tutuyor.
İnekler de 11 tane.
İnekler satılık.
Hepsi ağır gebe.
Onlar da mı satılık?
Tabii onları da satarız da yalnız o simentel yeni doğum yaptı. O hayvan için.
Ha, kırmızı. Bu yeni doğum yapmış. Maşallah ya, simental ne kadar etli bir hayvan ya.
Kız. Çe.
Evet arkadaşlar, erkekler 20 tane. Bunlar satılık. Mehmet amcaya ulaşabilirsiniz.
Gidiyor nerede? Terbi hadana da yeki min şikeşiye.
Hayır ha?
Cerbi hayvanı çerbiye.
Görün.
La la küçükün. Yek küçük de yek seviyor ne.
Tanın vagır.
No, ben de. Hemen bir kere hava hava. Hay.
Maşallah demeden geçmeyelim lütfen arkadaşlar.
Hay.
Maşallah diyelim. Bunların boynuzları niye yok dayı?
Vallahi bilmem onlar.
Yani sen kesmedin.
Yok ya.
Ha, hiçbirinin yok.
He?
Bunun yok, şu üçünün yok, şu gidenin yok. Şunun yok, şunun yok.
Ay beye heye hani.
Eğer şu simental kırmızı.
Vay Simenteli boya balak he ya.
He.
E tabii canım.
Diğerleri boynuzu yok. Vallahi bir kere dayı. Kimle bakıyorsun bunlara?
Lokemey heye lemestiki hatta no çiftçi avu. Çiftçi mani aylık cişt. Şu anda 30-40 bin lira maaş istiyorlar.
Evet.
Anladın mı?
Yani ayda bir danayı ona ver.
Ayda bir taneyi ona vereceğiz.
Maaş.
Biz kendimiz bakıyoruz şu anda.
Sanki işler pir ki.
Le, hadi vallahi no. Sabah bir saat, akşam bir saat. Abi bakmak.
Ayda bir dana he.
Hadi vallahi.
12 ay çalış, 12 tane danayı buradan al.
Yani.
Allah Allah. Gerçi ama düğün de para nov gran olacak gran.
Ocak öğren, evet doğru.
Depoyu arabaya gibi hazar pinskım tırcı bu hele vali.
Yani.
Yani işte.
Motoru 6 milyon öteci.
Motoru sen dolduramazsın traktör.
Yani.
Abo. Bizim bir tane üzüm ağacımız da burada var.
Vay hana hortum serme makinesi.
Hortum serme.
Evet. Damlama hortum.
Ha.
Yani mişkir.
Bu kayısı ağacı.
Kayısı ağacı. Abi miriye de.
Bu da ceviz. He?
Ne zaman o şey var.
Ceviz. Ceviz.
Ceviz değil mi?
Hı hı, ceviz.
Ne?
Kış, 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 kış. Kış, kış, kış. Hora va bu ne?
Ev bu ne? Here, here, here.
Oo, vay, vay, vay.
Panayla.
Aa, bunun kokusu başka. Bu nane arkadaşlar. Bak amcamızın bahçesinde nane de büyüyor. Bedava naneye sahip olacak adam. Oh, ne güzel kokuyor.
Ben çok basit çıkardın değil mi?
Tabii canım, sen tarif ettin ya.
Ya, yok,
direkt geldim. Navigasyon, sanki navigasyonla geldim.
He, doğru.
Sen dedin ama petrol çok uzakta dedin.
Başka yok orada.
Mesela deseydin köyün girişinde ilk solda
İlk sola dönen yol.
O zaman da olurdu.
Ha. İlk sola dönen yol. Zeviye me dışarı.
Dayı, zeviye me, şöyle anlatayım. Bir kısmı kelle çıkarmış, bir kısmı da daha,
Yok, o zaman kelle.
Evet, işte o güzün hani diyoruz ya, Kışın koyunları bırakın yesin.
<laughs> Evet, evet.
Bırakmadılar, o şimdi kelle çıkarmış, durduğu yerde yanıyor.
Tamam, yani İşte aynı.
ölüyor. Ama diğeri koyunun yediği, bir karış boy vermiş. İşte asıl ekin o. O yetişir.
O yetişir.
Diğeri olmaz.
Tabii.
Diğeri bitti. Dayı, bi te re loke kê dibên?
Mi ra Mehmet Yorulmaz, lawkê Heyderî Menê.
Kutu Kuşa.
Kutu Kuşan'da lawkê Heyderî Menê.
Heyderî Menê.
Evet.
Yani çevre köylerin seni tanıma açısından söylüyorum.
Herkes beni bilir. Mehmet Yorulmaz. Zaten gibi noskin monekaj nakliyeciyim, galericiyim.
O ana.
Evet. Ondan sonra Mehmet Yorulmaz dediğin mi de Lawkê Heyderî Menê, yani bizim nene ismimiz kuvvetli. Menê namire. 50 sene, 60 senedir ölmüş. Fakat ölmez. Menê xas. Hatta ne mamkî Menê kes nas nake.
Ha. Men bayan.
Tabii.
Evet.
Ne?
Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun inşallah.
Allah razı olsun hepinize.
El salla oğlum.
Hey maşallah, hey maşallah. Çok şahane oluyor. Uçuyor, uçuyor. Uçuyor. Aha. Oo. Çu.
Çu.
<laughs>
Arkadaşlar içeride yufka yapıyorlar.
Evet.
Ablalarımızın yanına gideceğiz. Umarım bizi kabul ederler. Dur bakalım hele. Belki daha bizi kabul etmezler. Ne diyor?
<laughs>
Belli mi olur? Bizi çekme, bizi çekme. Maç biniye noni germ. Buzu der. Çağa bixêr.
Xêr bira. Hûn jî bixêr hatin,
Xêr, selamet, şükür, sağ ol, teşekkür ederim. Hûn reng nên lê dixin, he?
Mecbûrî, em ê kurdî
Nanî wey organik e. Hevîr xwe bi xwe çêdikin, he?
He Murat.
Hevîr me jî bi xwe çêdikin, em aşê xwe jî bi xwe çêdikin. Her tişt me ya te me bira.
Ardî ve jî heye yeşil.
He, aşê me kendî.
Ne?
Lê kete dile bir.
Em aşê xwe dikin.
Sessiz aynı.
Ma bereketli be.
Sağ olasınız.
Doğru. Sağ ol yavrum. Çekim yapıyoruz.
Oh, nanî germ e.
Ha işte çekim çekim.
Nanî germ e valla.
Ha haber ki gordo rahatı komple bu.
Kevne medgûtin veng vekî beze.
Hey, bazı. Evet, ben bu.
Hey.
Sen. Mustafa yok.
Tavli tavli meri min az xeş tavli me.
Tu ji tavlî.
Ez ji tavlî me.
Tavli öğrendi.
Ben tavli öğrendim. Ez jaqze bademler ama. Ez kurban loki op kimse çok saat verdim şu o. O öldükten sonra o köyün tadı tutu hepsi kaçtı.
Evet.
Makale tebe tam düşün totni. Ama بخيس zaten sevin bofke mecbur.
Çi xalet ki?
Az hanımı ikinci mi?
Ana.
Evet. Ben ikinci hanımıyım. Dökatı dudur orkamın.
Dayı, dayı iki evli.
Dayı iki evli.
Diğer bayan nerede?
El koyni. Anam el koyni.
Ha, o da Konya.
Annem Konya'da kalıyor.
Ha.
Az baba.
Tu verdi anne.
Atem anne e çal çoson kazatım.
Oo. Neyse o konular özel konular. Onları sormayalım.
He, sormayalım yani zuba kazatım.
Çend xorin tane un?
Şeş koruntana.
Yani sürekli normal yuxal et
Evi mara tam dahana.
Ha, non yuxay mecbur tam be.
Mecbur.
Non burada kalorası ne?
No, hame kolora tabii.
Başkanım merhaba, hoş geldin.
Merhaba.
Ne yapıyorsun, iyi misin?
Elhamdülillah, sen nasılsın? İyisin inşallah.
Şükür, teşekkür ederim. Lakya Mehmet He,
Her her hemen ki karşılaşmış bu ya Kulu pazarda.
He.
Orada karşılaşmış.
Ben de diyorum ben seni tanıyorum, bir yerden tanıyorum. Doğrudur. Kulu'da karşılaştık. Ya kendini yine de bir tanıt bakalım.
Ben Konya Cihanbeyli Kütükşah çiftçilerinden Mustafa Yorulmaz'ım. Mehmet Yorulmaz'ın oğluyum. Büyük Mehmet Yorulmaz. Evren Vaslık'ın.
Ana.
Günüme dün Mehmet Yorulmaz ana.
İdinci aynı manayı.
Ari arji memki hamki mane.
Ha,
Yani amcamın oğlu, eniştem de oluyor kendisi, ablam da evli.
Evet.
İki tane Mehmet Yorulmaz var, ikisi de bizden. Çiftçilikle uğraşıyoruz, hayvancılıkla uğraşıyoruz, Geçimimizi sağlıyoruz, Allah'a hamdolsun.
Evet.
Aile işletmemiz var, belki görmüşsünüz, işte Nohramaya, Büyükbaş. Uğraşıyoruz, dünya telaşesi içinde.
Aynen öyle. Teşekkür ederim. Bol bol yufka yiyorsunuz.
Valla zaten nan horana yufka. <laughs> Başka bir şeyimiz yok hala.
Çocuklar merhaba. Gelin bir sizin isimlerinizi bir öğrenelim. Gel. Gel lan. Lan gel gel.
Hala bir tane bir şey kuntu.
Ha.
Ayşe
Senin adın ne? Sen noktacı. Aa, dedesinin ismini almış Mehmet. Senin adın ne?
Ayşe.
Maşallah.
Nenesinin ismini aldı.
Biri utanıyor. Kız senin adın ne? Senin adın ne? 30 yıl sonra sen bu videoyu izlersin, pişman olursun ha. He, yüzünü göstermedin diye pişman olursun.
Televizyondan YouTube'a gireceğiz, izleyeceğiz abi.
30-40 sene sonra sen bu videoyu izlersin ha. Adın ne senin?
YouTube'da kanalı var, abone olun.
Büşra? Maşallah.
Kom, kabil, de du tek masir, kin mazına da çok var.
Peki ama izleyiciye me hura katma büyünün.
Mecbur büyün, az gibi bakma.
O tam laf ağzımızdayken malzeme geldi. Arkadaşlar katmer yiyeceğiz, katmer.
Az gibi
İzlemede kalın. Videoyu ileri sarmayın. Hemen katmerlere gitmeyin arkadaşlar.
Katma yapacağım
<laughs>
Ne?
Dayı biraz köyünden bahseder misin? Köyün-
Ya şimdi benim köyüm tarihini marihini bilmem köyün.
Evet.
Yani ne zaman buraya iskan edilmiş, ne zaman gelmiş, ne zaman. Bu köyün yarısı Celikanlı aşiretinde. Daha yer.
Evet.
Yarısı da şu Adıyaman Malatya tarafından gelme. Biz tarihini marihini bilmem. Yani öyle bir yakın tarihi değil ki bilsek. Te hazar sonra.
Kulaktan doğmaya ne duydun?
Hiçbir şey duymadım. Ne zaman geldikleri, ne zaman iskan edildiklerini bilemiyorum. Sormadım.
Ne bileyim işte.
O konuda bir bilgin yok.
Yok yok.
Peki dayı daha önce galeri maleri dedin.
Ha, benim esas ana mesleğim tırcıyım ben. Şoförüm. Uluslararası 40 senemi verdim. Dünya uluslararası.
Maşallah.
Dünyanın bir ucundan bir ucuna. Tanımışkir. Ha. Ondan sonra galeri işini yaptım. Çiftçiliğe devam ediyorum. 20 senedir de büyük başla uğraşıyorum. İşte burası en son 25 sene Konya'da oturdum. 25 seneden sonra geldim burada 3 dakikanı aldım buranın parayla belediyeden. Şuraları yaptık, çattık senin gördüğün video çektiğin yerlerde.
Evet.
Konya'da aynı böyle villamız, söylemesi ayıp. Evimiz var. Erenköy'de.
Konya Erenköy.
Konya Erenköy. Halli merakat işte ömür böylelikle bitti gitti. Yaş 81.
İki evlisin.
İki evliyim.
İkisinde de mi çocuk var?
Evet, büyüğünde iki tane kızı var.
Evet.
Avrupa'da evli. Küçükte de iki tane kız, iki tane oğlan. Oğlanın biri bunun büyüğü Konya'da nakliyeyle uğraşıyor. Babasının mesleği.
Evet.
Bu da benimle beraber tarımla uğraşıyor.
İyi.
Evet. Böylecesine gelip açıyoruz, geçiniyoruz. Cenab-ı Hak 1968-69'da Danimarka'ya gittim. Arabamı sattım, burada arabam vardı. O günün değerindeki manlar, çiçek şey 520 415 kamyonlar vardı. Sattım, Danimarka'ya gittim. Danimarka'da 2 sene mi 3 sene kaldım. Bıraktım geldim.
Olmadı. He?
Olmadı. Ondan sonra ben
Yani sevmedin mi? İşin mi olmadı?
Yo yo, ben işçiydim.
Aa,
Bıraktım geldim. Dedim Cenab-ı Hak Türkiye'de benim ekmeğimi versin.
Maşallah.
Evet. Ve verdi Allah'a çok şükür. Huzurluyuz. Çalışıyoruz.
Durumun iyi yani.
Durum Allah'a bin kere şükürler olsun. Yani. Yani girdiğimiz Bulgar'a, Bulgar'dan Roman, Roman'dan Macar'a, Matu, Ya Rabbi Almanya. Türkiye'de de böyle olacak mı yol, yol bakımında, park bakımında?
Ya onlar daha iyiydi.
Onlar süperdi. Bizde de yol yoktu. Şu anda biz süperiz, onlar ikinci sınıfa kaldılar.
Evet.
Le yani şu anda Türkiye'de artık yok diye bir şey yok. Ha, bir hayat pahalı var tabii. Onu herkes biliyor.
O ayrı bir şey.
O ayrı bir şey.
Yani senin o 40 sene önce nakliyecilik yaptığın dönemlerde yolların kötü olması, işte 100 kilometre 10 saatte gitti.
Ya karşıda gelen araba virajın ağzından dururduk, Ona yol verirdik, o geçerdi, ondan sonra biz giderdik. E şu anda kardeşim direksiyonu bırak, anladın mı?
Uyuyoruz, uyuyoruz.
Uyuyor, uyuyor direksiyonda.
Vallahi uyuyorum ben Konya gidene kadar.
Benim şimdi Deminki telefon eden çocuğum adı Murat. Temel cile tır sandalye nişt şoförü. Tabii şoförü. Var ayrı, var ayrı. Çıkarıp direksiyon berdem ağrı.
Evet.
Ondan sonra bu navigasyona ve hani biz İstanbul'u değil bütün Avrupa ülkeleri karış karış biliyorduk.
Oo, bir
Haritayla giderdik.
Evet.
Haritayla açardık. Nereye gidiyorsun? Nürnberg'e gidiyorsun. Nereye gidiyorsun? Köln'e gideceksin. Nereye gideceksin? Berlin'e gideceksin. Böyle haritayla giderdik. E noyeb navigasyonu.
Evet.
E te tabi atu atu bermole. Zmarj kornet gayzot.
Evet. Maciş haber ki.
Le meclis haber ki. Yani Halil abi neler neler neler. Le. İnsanı bir zamanı şanslıya, yokluğu nizana. Biz yokluğu da gördük. Hayıcı medi, med çile pırdi. Ne?
Hayırdı, tüneydi.
Hayıcı tüneyici tabi. Bu ara haytınam tüşünü Diyarbakır.
1900 kaç?
Şu andaki nüfus mu?
Evet, o 1970 kaç?
Ha 1978-79 Ecevit döneminde İstanbul'dan Diyarbakır'a hem de bir sürü çünkü mazot ne
Allah Allah, İngiliz mazot ne o?
Tabi. Mazot ne çay ne cigara ne Sevi bafre sigara sikiye bu gundal bedere led. İşte şu haymane. Haymane cigara bu pakete 100 gram çay taat ne dine. Yeki minota düşüş harap. İno kart fırt. Anlamış ki. Ya biz bunları hepsini gördük. Ama şu andaki durumu da gördük. Yaş 81. Ben neler diyeyim? Ha pahacılık var. Çok acayip pahacılık var. Paranın hiçbir değeri kalmamış. Daha ne bir şey.
Düzelir inşallah ya.
Düzelir mi?
E inşallah ya.
İnşallah. Beklenti E ya başka bir şey yapamayız.
Yani öyle diyelim, ne diyelim. Bir şekilde bir çözümü bulacaklar. Bunlar hep okumuş insanlar.
İnşallah.
Devletin başında okumuş insanlar.
Ya arkadaş.
Yani onlar bu işi çözmezse ben mi çözeceğim?
Sonra şu andaki bu 20 sene, 22 senelik hükümet döneminde millet gibi bir hükümete zengin bu. Tere krediye tistine, ipi araba tistine, ipi tarla tistine, ipi inşaat ki.
Evet.
Yani mişkir. Verem ne diyorsun ber bankara derbas bunu.
Banka seni içeriye almazdı.
Evet.
E ne iş banka bertet gerine.
Evet.
<laughs> Arıyorlar.
Mesaj gönderiyorlar. Gel kredi çek.
Ya gel kredi çek. Le. Ya neler neler. Ben geldim buraya.
Evet.
İşte bu teşkilat eklerine akışandı. 2020'ye başlamış şekil. Hay terma Konya işte.
Ha, tu sefter lor bu.
He?
Tu sefter Konya bu.
Tabii ya, yerim 1980'den gittim. 2002'de mi 2001'de hatma bedere ne serek serek derme işte.
Orada da daire maire var mı?
Var tabii. Söylemesi ayıp. Orada aynı böyle villamız var.
Ha.
Tanım işte havli doğru masak giriyor. 2,5 kat. Lawke mezini lora. Voj lora. Dayalı döşeli full. Xoni xel lora. İşte mane malcılığı, mane tarımı ilmi dere işe xetik.
Çıkas her te xolo?
Her tüne. Her set birinci de karar. Evj me parasın.
Kere toprak komşu işte.
Toprak bir gündü zaten her dikatına.
Allah Allah.
Bir gündü bak çevre köylerin hepsinden topraksız olan köy burası.
Hayır ha?
Ya ne girtine? İnco beketiye helike, Ejder ketiye kuşçayı bir yana girmiş. Bulduk köyü bir yana girmiş.
He.
Kıskaca almışlar. Daha neymiş ki? Önemli bir toprak yok bu köyde.
Yok, vatama tutar zapnak bir zamanında ya.
İşte var kirne, zapnak kirne, kartotu büngite de bu. Hacı Bektaş gündü bulduk büngite de bu. Le tabi. Yani bunlar
<laughs> Karto.
Karto. Karto rel pazar öze.
Are ya.
La. Kuva tari 20 kilometre. Kuva tari 20 kilometre.
Maşallah.
Nobere me ince ve 8 kilometre. Yani hudut.
Öyle mi?
4 kilometre. He. Nobere me ince ve 8 kilometre. Çare ona çare mene.
Ha.
Le. Bu köyde yer yok. Yani arazi tüne. Aziz Allah.
Aziz Allah.
Evi golki nir. Ya bidi. İnnas tarnete serri kumpede hatini.
O işte bu kana bakın Allah. Bu çocuklar da yemişler, onun çocuk. Hatta dediğin evet, o evet İzmir'de. Daha bebekler ya.
Hadi vavi.
Nerede yani?
Maşallah.
Boru ki 2 kilo ne?
Ya boru ko 3-4 metre boru bana na. 2 kilo ne. Hayne 10 metre ne. İlk de bevi 10 metre ne.
Evet.
Zibr hayne herde aşxane dine. Ve yeb daha kayma. Sibol bir yarım ses kayma. Saat kadar.
Kalo, seni tanıdığıma çok mutlu oldum, çok memnun oldum.
Ben de mutluyum.
Her şey için çok sağ ol.
Teşekkür ederim.
Yemek için, çay için, misafirperverliğin için çok teşekkür ederim.
<laughs> Allah razı olsun.
Tam bir ağa adamsın.
Allah razı olsun.
Ben zaten seni pazarda gördüğümde hemen kanım ısındı.
Allah razı olsun.
Dedim ki ben bu amcayla görüşeceğim. Hemen orada Numaranı aldım.
İnşallah, inşallah. Allah razı olsun.
Her şey için sağ ol, teşekkür ederim. Takipçilerimize söylemek istediğin bir şey var mı? Veya yurt dışındaki gurbetçilerimize.
Bütün gurbetçi arkadaşlarıma selamımı söylerim.
Evet.
Herkese iyilik ve şenlik, mutluluklar dilerim.
Eyvallah, sağ ol.
Başka ne diyeceğim?
Evet. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Videoyu buraya kadar izlediyseniz zaten muhtemelen videoyu beğenmişsiniz demektir. Beğendiğinize göre de abone değilseniz abone olursanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.